Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz hemen anlatıyorum. Ee, bugün sizlerle birlikte, yani sizlerle birlikte değil ama <laughs> ben e, ilkokul arkadaşımla buluşacağım bugün. Saat dört buçukta ve saat şu anda kaç biliyor musunuz? Bir. Bir üç geçiyor. <laughs> Bir işte
Neyse ki dünyanın tanıdığı en müthiş süper kahramandım. Çünkü ben süper tavşandım.
Heh, mesajıma bakayım. Şimdi e, arkadaşlar buluşacağız yani. Öyle. Ve be- beklemek zaman geçmiyor biliyor musunuz? Zaman <laughs> geçmiyor asla. Asla geçmiyor ama neyse. Şimdi görüşürüz. Hoşça kalın. Benimle kalın. <laughs> Bay bay. Ee, arkadaşlar <laughs> şimdi lafım yarım kaldı. Annem aradı da. Gözlüğümü de unutuyordum. <laughs> Güneş var biraz. Ee, dediğim gibi en sevdiğim buluşma olacak. İşte arkadaşımla meydanda buluşacağız. Red Cafe'ye gideceğiz. <laughs> O şekilde. Çok heyecanlıyım. Çünkü arkadaşımla en iki yıl sonra buluşabiliyoruz. En son, hatta biz onunla en son böyle dışarıda gece hatta buluşmuştuk. Kaçta, kaçta olduğunu hatırlamıyorum ama e, birinci sınıftaydım. <laughs> Yok, birinci sınıfta değil, üçüncü sınıftaydım. Çok özür dilerim. Üçüncü sınıftaydım ve çok güzel geçmişti. Şimdi de güzel geçen bilmiyorum. Üç, kaç yıl oldu? Bir, iki, üç. Ee, böyle dışarıda buluşmayalı üç yıl oldu. Görüşmeyeli iki yıl oldu. iki yıl sonra. Evet. O yüzden bekliyorum. Onu çıktım yazmasını. Yani böyle. Bu videoyu editlerken çok eğleneceğim. Eminim buna. Şu an evde bekliyorum. Onu çıktım yazması. Çünkü bizim eve çok yakın ve benim geç kalma gibi bir ihtimalim yok. Çıkınca ben direkt meydana geçeceğim. Biraz oyalanırım. Ararım onu. Bir şeyler yapacağız. Hadi bakalım. Şimdi görüşürüz. Görüşürüz. Çok güzelim ben gerçekten. Ben de boya. Ne boyası aptal kıskanma, bakımlı olmak, sıçmak. Siz zaten güzelsin. <laughs> Güzel. Şimdi ayakkabımı giyeceğim birazdan. Hadi be ya. <laughs> Evet. Hala bekliyorum. Olsun. Zaman geçmiyor zaten. Bak sabahtan beri bu zamanı kovalıyor.
Şimdilik hoşçakalın tekrar. Arkadaşlar, bugün en sevdiğim buluşma bu olabilir. Neden biliyor musunuz? Çünkü evimin, evin çok yakında ve geç kalma gibi bir ihtimal yok. O yüzden çok mutluyum. <laughs> Ve ben hazırım bu arada. Şöyle göstereyim size. Böyle giydim. Siyah şort üstüne bu, bu tişört giydim. Makyajım görünmüyor. <laughs> Çanta olarak bunu alıyorum. Çünkü devrekte bir tek bu çantam var. Ee, şunu takalım. Her yerin ışığı yanıyor. Şurası açık kalsın. Orası lazım olacak. Oradan kapatırız. Odamın dışını da kapatırım zaten. Şimdi e, arkadaşım. Ve ben geldim, bir dakika. Gözlüğümü takarsam tanıyamaz diye takmadım. Neyse. Ben bayağı değiştim ilkokuldan bu yana. Ama o değişti mi merak ediyorum. Yüzü, sesi. Demin konuştuk, sesini aynı ama bilmiyorum, çok merak ediyorum. İnşallah gelecek. Bakalım beş dakikaya da gelmezse tekrar arayacağım. Ben dakik bir insanım abi. Tam da- dakikası dakikasına orada olamazsam çok sinirim bozuluyor. İnşallah burada olur. Şu an çok fazla da uzaklaştırmıyorum bu arada. <laughs> Kusura bakmayın yani. Sokakta insanlar <laughs> bana bakıyor diye. Ne taraftan geliyor onu da bilmiyorum. Gerçi bir şey söyleyeceğim. Ben gözlüğümü takmıyorum ya. Boşuna takmıyorum ben. Çünkü zaten tanıyamayacak. Eski fotoğraflarımı şuraya koyarım. Şimdi videoyu kapattıktan sonra. Allah'ım. Bak tam burada bekliyorum. Nereye kaldın kız? En kötü kafeye geçeceğim. Benim içeceğim şey bile belli. Dakikası dakikasına gelecek. Geldiğim için içeceğim şey bile belli. O yüzden hala onu bekliyorum. Genelde hep böyle oluyor ama. Ben arkadaşlarımı bekliyorum. Neyse şimdi görüşürüz. De bir arayacaktım ama aramıyorum çünkü saat şu anda dört buçuk, hala görmedim. Hı hı. Gözlük öyle cevap vermekten tıkılıyor. İnsanlar dil demesin diye. Evet. Hala yok. Abi bir dakika sonra geç kalacak. Ben biraz böyle bir insanım ama ya, ne yapayım. Neyse dur bir dakika. Şimdi aray arasam mı acaba? Yeni konuştuk aslında. Dur bir dakika arayacağım. Arkadaşlar ben canım arkadaşımla buluştum. Evet. Evet, kolunu kırmış. Geçen sene de kırmıştı. Evet, biz öyle muhabbet ediyoruz. Siz görüşürüz. Bye. Herkese selam. Tekrar. Biz Arkadaşımla buluşmaya gideceğiz. Şu an hastanedeyim. Çok yüksek sesle konuşmuyorum. Bir başka bir video çekiyorum. Görüşürüz. Bye.